Ederim.
Bir diğer sorumuz da 8 ay önce nişan attım. Yeni taliplerime bunu söylediğimde olumsuz tepki alıyorum. Ön yargıyla yaklaşıyorlar. Bu durumda nasıl davranmalıyım? Demiş seyircimiz.
Şimdi bir, niye nişanı attığını söylüyor mu? Önce onu bir öğrenmemiz lazım. Evet. Açık ve net olsun. Nasip kimse onu bulur. Yani dürüst olsun, güvenilir olsun. Şöyle şöyle şeyler oldu. Ben o yüzden şu nişanı attım desin. Onun nasibi olmayanları Allah eler. Onun nasibi onu bulur. Benim çok değerli eşim Zekeriya Beyefendi 3 nişan bozmuş. Bana yıllar sonra dedi ki ya şunu ben düşündüm dedi. Sen beni dinledin, ben çarşaf çarşaf kendi hikayemi sana anlattım. Hiç aklına gelmedim ya bu adam nişanlanıp ayrılmış, 3 kere nişan bozmuş. Bu alışmış beni de bırakır diye aklına gelmedim dedi. Zerre kadar o ana kadar hiç gelmemişti. O söyleyince düşündüm, aklıma geldi. Yok. Niye ki benimle niye olsun? Muhatap değişik. O ondan ders aldı. Ondan sonra ben farklı bir insanım. Allah dilemese de olmazdı zaten. O da alıştığı için değil, nasip olmadığı için olur. Hiç gidenlerin ardına bile bakmasın. Gidenler için hiç üzülmesin. Onun nasibi onu bulur. Nişan atmak kötü bir şey değil. Mutsuz bir evlilik olacağına yol yakınken dönmek çok daha akıllıca. Ben tebrik ediyorum. Eğer gerçekten birlikte olunmaması gereken bir birliktelikse onu bitirmek de bir akıl, bir cesaret gerektiriyor. Ben tebrik ediyorum. İyi ki bitirmiş eğer bitmesi gerekiyorsa.
Evet.
Onu kabul edecek güzel insanlar çıkacaktır. İçini ferah tutsun.
Teşekkür ederiz hocam. Çok tatlı bir cevap oldu.
Rica ederim.